Evet, bugün FIFA yirmi bir ile ilgili bilinmeyenleri göz önüne çıkartıyoruz. İnanılmaz. Yani gerçekten inanılmaz. Kimse yapmadı, ilk ben yapıyorum. <laughs> İnanmayın. Haydi geçelim videoya. Evet, ilk olarak şöyle oyunda artık oyun motorumuz değişiyor abi FIFA yirmi birde. Boktan, bug'lardan falan kurtuluyoruz. Hani böyle mal mal bug'lar falan oluyor diye FIFA yirmide, on beşte falan. Artık Unreal Engine, Unreal Engine motoruna geçiyorlar. Zaten Engine'da motor demek. Unreal motoruna geçiyorlar, yani oyun motoru komple değişiyor. Yani bug'lar falan olmaz artık bundan sonra. Yani olsa da çok az olur gibime geliyor. Ee, oyun motorunun değişmesiyle birlikte de neler geliyor? Şöyle söyleyeyim. Şimdi daha gerçekçi yüzler olacak. Ben buna inanıyorum artık. Çünkü hani Frostbite bir yere kadardı. Unreal Engine şimdi daha kaliteli bir oyun motoru olduğu için de daha gerçekçi yüzler, daha gerçekçi seyirciler, böyle daha gerçekçi hareketler vesaire olacak zaten. Zaten görselde de görüyorsunuz. Ee, bu resmi FIFA'nın şeyi, görseli yirmi birin. Böyle olacağını düşünüyorum. Daha gerçekçi bir oyun, e, seyredeceğiz. Daha da tadacağız gibi. Sonrasında, e, satın alıma gelelim abi. Satın alımda da şey olacak. Mesela artık P C dört, e, PlayStation dörde aldım mesela. Mesela sonra da PlayStation beş aldın. PlayStation dörde aldığın FIFA'da PlayStation beşte de oynayabileceksin yani. Ayrı oyun almana gerek yok. E, bu da bu kadar abi. Bir de şöyle güzellik geldi. E, E A şeyle anlaştı. Steam'le, Valve'le anlaştı. Artık, e, artık E A'in bütün oyunları Steam'de de satışa sunulacak. Bilgisayar desteği gelecek. Yani Origin'den falan indirmenize gerek yok. Direkt Steam kütüphanenize ekleyebileceksiniz. Hatta şu an, e, FIFA yirmi bir ön siparişi şu an Steam'de açık. Gördüğünüz gibi. E, sırf E A'nin FIFA ile değil, E A'nin bütün oyunları orada. Need for Speed olsun, Sims olsun. Bütün oyunlar artık Steam'de var abi. Oradan her şeyi indirebileceğiz. FIFA'yı da oradan alabileceğiz artık. Bakalım Origin'de mi daha ucuz olacak yoksa FIFA'da mı? Aynı fiyat gibi olur da belki Steam indirim indirim yapar, bilmiyorum. Belli olmaz. Epic Games şu an Steam beceriyor ama. <laughs> Bir de FIFA yirmi birde, e, şeyin olacağını söylüyorlar. Şimdi böyle yeni konsollarla birlikte loading ekranı olmayacak falan diyorlar. Vallahi olsa çok güzel olurdu. Yani böyle direkt hiç beklemeden direkt oyun içinde akacağız. Bakalım bu olacak. Bir sonraki, e, maddemiz ise yeni konsollarla birlikte artık şey gelecek böyle. Hani PlayStation beşin kolunda böyle farklılıklar fe-, vesaire var diye açıkladılar ya. Bu konsolla birlikte FIFA'da da böyle daha değişik çalım hareketleri vesaire işte olacağı söyleniyor. Mesela daha böyle farklı bir pas atımları falan. Bilmiyorum yani, böyle bir açıklamada bulundular. Nasıl olur bilmiyorum. Söylenti mi yoksa gerçek mi? Bilemiyoruz yani, oyun açılınca göreceğiz artık.
Maddeler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de bunun demosu var tabi. Demosu da on beş Eylül'de falan filan çıkacak diyorlar. on beş Eylül civarı çıkar, on beş on altı. Daha çok bilgi de zaten Ağustos ayında geleceğini düşünüyorum ben. Ağustos ayında net böyle her şey göz önüne su-, e, sunulur. İşte demoda on beşinde falan çıkar. Oyunda Eylül'ün yirmi sekizi falan gibisinden çıkar diye düşünüyorum. Abi zaman ayırdığınız için sağ olun. Like atmayı falan filan unutmayın işte, klasik şeyler abi. Haydi görüşürüz, kendinize güzel.